كذلك مما يستحب صومه.
Orucun sünnet olduğu günler arasında pazartesi ve perşembe günleri orucu bulunmaktadır. Peygamber bu günlerde oruç tutmaya özen gösterirdi. Usame bin Zeyd'in hadisinde, Peygamber Efendimiz'e pazartesi ve perşembe günleri neden oruç tuttuğu sorulduğunda, şöyle cevap verdi: Ameller pazartesi ve perşembe günü Allah'a sunulur ve ben amelimin oruçlu olduğum zaman arz olunmasını isterim. Ahmet ve Tirmizi rivayet etmiştir. Bu amellerin haftalık arzıdır, pazartesi ve perşembe. Bir de günlük bir arz var ve yıllık bir arz var. Ayrıca Ebu Katade'nin hadisinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme pazartesi günleri oruç tutması sorulmuş ve şöyle buyurmuştur: İşte o gün benim doğduğum ve peygamberliğin nazil olduğu gündür. Ve Ayşe'nin dediği gibi Peygamberimiz pazartesi ve perşembe günlerinde oruç tutmaya özen gösterirdi.
كما قالت عائشة، يتحرى النبي صلى الله عليه وسلم، يتحرى صوم الاثنين والخميس.